Afrika'nın Mali Cumhuriyeti'nde yaşayan Dogon kabilesi dünyanın en ilginç kabilesi olarak biliniyor. iki yüz elli bin kişilik yüksek bir nüfusa sahip bu kabile ile ilgili ortaya çıkan bilgiler bilim insanlarını bile şaşırttı. Bilim insanları Dogonların binlerce yıl ortaya attığı düşünceleri yeni yeni keşfediyorlar. İşte tuhaf totemleri ve örgütlenmesi olan Dogon kabilesinin hikayesi. Dogon kabilesine mensup kişiler dünyanın yuvarlak olduğunu biliyor ve bunu kabul ediyor. Bu kabilenin üyeleri ne kadar medeniyetten uzak yaşıyormuş gibi gözükse de çoğu kişiden fazla astronomik bilgiye sahipler. Hatta dünyanın güneş etrafında döndüğünü, ayın dünya etrafında döndüğünü, Satürn'ün halkalarını, Jüpiter'in uydularını ve Sirius'un aslında tek bir yıldız olmayıp A, B ve C olarak üçlü bir sistem oluşturduğunu bile biliyorlar. Dogon kabilesi üyeleri varoluşlarını ise çok ilginç bir şekilde açıklıyor. Onlara göre doğumları Sirius sistemi ile Güneş sisteminin evlenmesi sonucu olmuş. Dogonlar Sirius yıldızının en parlak yıldız olduğunu, Sirius'un yanında çıplak gözle görülmeyen küçük, yoğun ve sönük bir yıldızın daha bulunduğunu ve bu yıldızın tam konumunu biliyorlar. Potolo olarak adlandırdıkları bu yıldızın dünyada bilinen tüm maddelerden daha ağır bir maddeden oluştuğuna ve Sirius'un çevresine elli yılda döndüğüne inanıyorlar. Bilim insanları Dogonların ortaya attığı düşünceleri doğruluyor. bin sekiz yüz altmış iki yılında Amerikalı gökbilimci Alvan Graham Clark yeni bir teleskopu denerken bu yıldızı keşfetmiş ve Sirius B ismini vermişti. Ayrıca Sirius B'nin bir cüce yıldız olduğu bin dokuz yüz yirmilerde ortaya çıktı. Cüce yıldızlar oldukça soluk ışıklı, küçük fakat yoğun yıldızlardır. Sirius B gerçekte dünyadan daha küçük olmasına rağmen tıpkı Dogonların belirttiği gibi o kadar yoğundur ki kendisinden alınan bir çay kaşığı dolusu madde beş ton ağırlığına gelir yani. Dogonların savunduğu düşünce doğru. Bu tarz haberlerin devamı için T V H B'ye abone olup beğeni göndermeyi unutmayın.